Halk Bankası Müdürü, Ticaret Sanayi Odası Müdürü, Ticaret İl Müdürü, çevre kooperatiflerinden, çevre illerden gelen kooperatif başkanı arkadaşlarım, oda başkanı arkadaşlarım, değerli kooperatif ortaklarımız. Hepiniz bugün buraya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Divan, saygıdeğer misafirler, değerli kooperatif ortaklarımız. Geçmişini bilmeyenin geleceği olmaz cümlesiyle sözlerime başlamak istiyorum. Değerli esnaf ve sanatkarlarımız, bugün işinizi gücünüzü bırakarak buraya gelerek onur verdiğiniz, güç verdiğiniz katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Malumunuz iki yıldan beri pandemi illetiyle uğraşıyoruz. Allah bir daha ülkemize, insanlarımıza yangın, sel, deprem, salgın, hastalık gibi afetler göstermesin.
Dördüncü maddesi olan iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yıllarının çalışma programı konusunda söz almış bulunmaktayım. Öncelikle Ulus Esnaf Kefalet Kooperatifimizi, Şoförler Odamızı ve e, Esnaf Odamızı kuran rahmetli Galip Arslan amcamızı e, saygı ve minnetle anıyoruz. Sağ olan üyelerimize de e, hayırlı uzun ömürler diliyoruz. yirmi yedi yıldır bize hizmet veren Emine ablamıza öncelikle bizde hakkı çok, ee, ona da teşekkür ediyorum. Yönetim Kurulu Başkanımız Mehmet abiye Emine ablanın hazırladığı dosyaları Bartın'a vererek bize hizmet verdiği için de Mehmet Başkanımıza teşekkür ediyorum. Ee, şimdi bir de kredilerini zamanında ödeyerek esnaf kooperatifimizin kredi notunu yükselten siz esnaflarımıza da kar kış demeden yoğun çabalarla taşıyıp esnaf kooperatifinin çıtasını yükselterek iki yüz yirmi beş bin liraya vesile olan siz üyelere de çok teşekkür ediyorum. Hemen iki bin on sekiz çalışma programından başlamak istiyorum. Ben buraya gelmeden önce dört il altı genel kurul gezdim. Divan başkanımız da şahittir. Bir örnek vermek istiyorum. Safranbolu Kefalet Kooperatifimiz böyle bir kitapçık yapmış tüm çalışma programı ile ilgili. Biz de önümüzdeki dönemlerde kim başkan olursa buradaki çalışma programlarından tutun, maaşlar, yolluklar, yapılan giden tüm hizmetler hepsi var. Şeffaf bir yönetim. Bizim de kooperatifimizde böyle olsun isteriz. Unutulmuş olabilir. Mehmet Başkanımız devam ederse Mehmet Başkanımızdan önümüzdeki dönem istiyoruz. Bana nasip olursa ben bu şekilde şeffaf olacağıma sizlere söz veriyorum.
Bir de iki bin on sekiz yılında dediğim gibi çalışma programında Mehmet abinin unuttuğu bir e, çalışmamız var. Yok, uzatmayacağım. Zaten rapor iki bin on sekizde e, kooperatifimize bir araç alındı. Bu bir e, çalışma programıdır Sayın Divan Başkanı. E, araç alındı. Çok memnunuz. seksen dört bin liraya gurur duyuyoruz. Keşke yüz seksen dört bin liralık bir araç olsaydı. Facebook'larda arkadaş ortamı paylaşılırken keşke bu aracı bizim olduğumuz Karmına'da Kefalet Kooperatifinin aracı da üyelerimizin hizmetindedir denilebilseydi. Çok memnun olurduk. Gurur duyarız. Kooperatifimizin bir aracı olursa. İkinci olarak bütçede e, ben Facebook gruplarından zarar olduğunu söylemiştim. Hemen ona geçmeden önce Mehmet abinin bir şey düzeltmek istiyorum. Hakkına e, girmiş olabilirim. Kendi aracını aynı modelde, aynı renkte dedim. E, onu özür diliyorum. Toyota markaydı bundan önceki aracı. Beyazdı. O konuda hakkını helal etsin. Aynı araçtan değildi. Faaliyet. Tamam, bütçeyle ilgili. Heh. Tamam, bütçeyle ilgili de şu anda iki bin on sekiz yılında üç yüz otuz yedi bin lira giderimiz olmuş. Şöyle örnek vereyim. Kâr dediler ama aslında kâr değil. Nasıl kâr değil? Dükkanı açıyorsunuz Ocak'ta, Aralık'ta kapatıyorsunuz. Ocak'ta dükkanı açtığınızda cebinizde bir yüz bin lira var. Bu yüz bin lira Aralık'ta dükkanı kapattığınız zaman yirmi bin liraya düşmüş. Mevcut paramız bizim. Bu yirmi bin lira kâr değildir. Odamızda aynen kooperatifimiz bu şekilde zararlı. Aynı şekilde iki bin on dokuz yılında da aynı şekilde olmuş. iki bin on dokuz yılında dönem zararı dediğimiz bin sekiz yüz lira. iki bin yirmi yılında da doksan bin lira dönem zararı. Yine aynı şekilde dediğim gibi. Normalde üç yüz yetmiş sekiz bin altı yüz elli dört lira bizim faiz ve diğer gelirlerden olması gerekirken burası iki yüz beş bin lira olmuş. yüz yetmiş üç bin yüz elli bir lira zararımız olmuş. Yani dönemdeki iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmideki. Yani bütçe demişiz ki biz genel kurulda iki yüz elli dört bin lira yönetim harcayabilirsin. Ama yönetim iki yüz elli dört değil, üç yüz otuz yedi harcamış bir yıl, bir yıl üç yüz on yedi harcamış, bir yıl üç yüz elli yedi harcamış. Burada bunu aydınlatmak istedim. Bir de pandemi döneminde faaliyetlerde bunu isterdim. sekiz ay, on ay kapalı esnaflarımız kaldı.
Mehmet Başkanımız, ellerinden öpüyorum. yirmi yedi senedir başımızda, başımızın tacı. Hiç sıkıntı yok. on beş ay yönetim olarak, yönetimdeki arkadaşlarımızın maddi bakımdan hiçbir sıkıntısı yok. Maaş almayıp kahveciye, minibüsçüye, servisçiye biz şu parayı verdik. Binerlere Bağkur yardımı yaptılar. Ana sözleşmenin altmış dokuz ve yetmişinci maddesinde kooperatif bütçesinin yüzde altmışı öz sermayeyi esnafımıza kredi olarak verebiliyoruz. Kanun bu. Ve yetmiş dördüncü madde, yetmiş dördüncü madde ana sözleşmede burada avans verebiliyoruz. Bu yönetimin yetkisinde. Ama altmış dokuz ve yetmişinci maddeler genel kuruldan geçmesi lazım. Yönetim ihtiyacı olan bir üyemize on bin, yirmi bin verebilirdi. Bunları faaliyet olarak, çalışma programı olarak anlatmasını isterdim. Ama maalesef öyle olmadı. Yine notlarıma hemen bakıyorum. Bu dönemde yine esnaflarımız iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yıllarında e, Halk Bankası'nın o kadar çok kredileri var ki her esnafın ayrı kollarına göre kredisi var. Özel kredisi var. Dükkan alacaksan beş yüz bin lira, yüz seksen dört ay vadeli. İşte otobüs, kamyon alacaksan beş yüz bin lira, yüz yirmi ay vadeli. Bunlarla ilgili iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yıllarında faaliyet raporunda şu kadar esnafımıza şu kadar bilgi verdik denilmedi. Bu kooperatif bizim. Bu bayrak yarışıdır. Bugün bize nasip olur, yarın başkasına nasip olur. Bu kooperatifi siz üyelerin, bizlerin kalkındırması lazım. Ben Mehmet abiyi kötüleyerek hiçbir yere varamam. Mehmet abi de beni kötüleyerek hiçbir yere varamaz. Burada önemli olan birlik olmak. Bir de Halk Bankamızda bir sıkıntımız var. yüz bin lira kredi çektiğimiz zaman bunu yönetimden istirham ediyorum. yüz bin liranın seksen beş bin lirası elimize geçiyor, on bin lirası kredi kartına aktarılıyor. Bu on bin lirayı kullanamıyoruz.
Barış, o kalktı şu anda. Şu anda o kredi kartı kalktı.
Biz en son öyle diyorduk başkanım. Kalktıysa sıkıntı yok.
Bu ay bir aydır kalktı.
Evet.
Sen raporları, sen şimdi bak bak. Dinle beni.
Şimdi tamam, bitiriyorum.
Beni raporları bıraktın, genele girdin.
Hı. Girmedim. üç yıldır, iki bin on sekiz iki bin on dokuz.
Tamam, ben şimdi şimdi üç dakika konuşacaksın. Ben şimdi
Öbür arkadaşların konuşma süresini de bana verdiler. üç, altı, dokuz dakika.
sen rapora kendini rapor hakkında konuş, söyle.
Tamam, rapor hakkında. Tamam. Bir de şimdi e, şuraya bir sandık geldi arkadaşlar. Gören var mı bilmiyorum. Oğlum bu telefonu üstüne koyun. Saygıdeğer arkadaşlarım. İşte sandık. Zarflar hazır. Yazıcı da hazır, hemen yapabiliriz. on beş yirmi dakikada her şey hazırlanır. Elinizi vicdanınıza koyun. Faaliyet raporları okundu. Benim faaliyetlerle ilgili daha konuşmalarım var da konuşmayacağım. Gerek yok. Divan başkanımız üç dakika dedi. Öbür heh, e, öbür şeylere de gerek yok.
Sandıkları genel raporla ne alakası?
Bir de faaliyet molasında Sayın Divan Başkanım şu unutuldu.
Sayın Adalet Komisyonu Başkanımız ve Bartın Milletvekilimiz Sayın Yılmaz Kuş da aramıza geldiler. Hoş geldiniz Sayın Vekilim. Bir saniye. Saygıdeğer üyelerimiz, sözlerime e, Divan Başkanımızın müdahalesiyle son vermeden önce Mehmet abinin faaliyet raporunda anlatmasını unuttuğu bir konu var. Sizlere uyarı mesajları, bilgi mesajları verdiğimden dolayı beni şikayet ettiler, Ticaret Bakanlığı'nda olsun, ettirdiler. Bu konuda elhamdülillah temiz kağıdımız geldi. Dedim ya, bu seçim bitecek. Ertesi gün yeni bir yüze bakacağız. Böyle ortamlara girmememiz lazım. Siyaset bile yirmi senede devre değiştiriyor. Belediye başkanı hizmet yapamazsa değişiyor. Her dönem değişik değişik siyasetler gelip hizmet yarışına giriyorlar. Bu bir bayrak yarışı. Dediğim gibi böyle şeffaf olmamızda fayda var. Oylamada kusura bakmayın naçizane koyun gibi kendinizi saydırmaya gerek yok. Şeffaf olalım. yirmi yedi seneden beri ben iktidarda olsam çıksınlar hodri meydan, hiç sıkıntı yok. Bu duygu düşüncelerle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet.
Şimdi iki bin on sekiz on dokuz yirmi yılında çalışma raporu hakkında müzakereye açmıştım. Oylar sunuyoruz. Kabul edenler, etmeyenler bir iki oyla oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Denetim kurulu raporunu müzakereye geçiyorum. Söz almak isteyen var mı? Denetim, denetim kurulu raporunu oylama sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Beşinci madde iki bin on sekiz on dokuz yirmi yılına dair plan ve gerekliler tabloları hakkında müzakereye açıyorum. Söz almak isteyen var mı? Buyurun.